Şimdi mesanenin içerisine girer girmez böyle partiküllerin yüzdüğü aşırı derece iltihaplı bir mesane görüyorum ilk elde. Burada hele yani debris dediğimiz bunlar artık enfeksiyon partikülleri. Bunları e, Selma Hanım idrar şeklinde yapamamış. Şöyle suyu açıyorum. Bunlar uçuşuyor. Gerçekten şu enfeksiyonu atamamış zaten. Yani sadece bunları yıkamak bile e, fayda verecektir. Ama asıl aradığım şey şu mesanenin dibindeki bu anormal dokuların şöyle beyaz beyaz partikülleri görüyoruz. Bunların ne kadar genişlikte olduğu. Şurası sağdan idrar getiren kanal. Şuralar bile ileri derecede iltihaplı kırmızı. Çocuklar biraz suyun seviyesinden düşürelim. Şimdi öncelikle bu enfekte dokuları yıkayacağım ama baktığım zaman şuradaki doku farklı. Buna şöyle bir netlik ayarlayalım. Ee, evet, şimdi bu doku farklı. Mesanenin şuralarda normal demek istiyorum ama her yer et iltihaplı mesanede. Şöyle bunlar bile çok normal değil. Felaket bir her tarafında iltihap kaplamış. Ondan sonra ana kaynak ama genellikle mesanenin hemen girişindeki şu noktadır. Çok yaygın enfeksiyon. Tamam. Mesanenin en düzgün duvarı olan yerler ön duvarları, üst duvarları. Buralar nispeten daha iyi.
Açmıyor vallahi.
Ama alt taraflar iyice kızarık. Ee, şu idrar kanalının, idrarın geldiği delikler bunlar. Olması gerekenden daha fazla geniş. Gerçekten bir tüberküloz göstergesi olabilir bu. Diğerinde bakalım.
Bana da söylesene.
Bu diğer üreter orifisi daha iyi ama bu da normale göre biraz geniş.
Dışarıdan söylesin.
Çevresinde iltihaplar. Gerçekten çok e, iltihaplı bir mesane olduğunu söylemek lazım. Şurada sırf mesanenin dolmasıyla yırtılan dokular o kadar fragil, hassas ki mesanenin dolması bu hale getiriyor. Böyle buraları kanatıyor. Uzun süreli bir tedavi gerekecek. Öyle hemen basit bir şekilde toparlaması imkansız. Kanamaları bakalım var.
Ben şimdi klasik yerim olan şuradaki tabandaki ilk iltihaplı dokuların birikme bölgesini tedavi ediyorum. Ama birçok parçalar, e, aldım. Yani dokulardaki bir tüberküloz mu, tümörel bir şey var mı, bunları aydınlatmak açısından. Her şey buradaki iltihaptan başlamış, kaynaklanmış, tüm mesane iltihaplı hale gelmiş olabilir mi? Bu da mümkün olabilir. Ondan sonra ama mesanede daha büyük bir problem de olabilir. Patoloji sonucuyla artık göreceğiz. Şöyle mesela şurada bir alandan tam kat doku örneği aldım. Buralarda kanama riskimiz var her zaman. Dokular çok kötü. Uzun zamandır gördüğüm en bozuk mesane diyebilirim. Esas kaynak burası mı? Biz yine burayı tedavi edeceğiz ama tüm mesane duvarları etkilenmiş görünüyor. Evet ya cidden, e, bayağı hassas bir mesane. İdrar yolundaki büyüme tüberküloz düşündürüyor. Bu ana kaynağın olabileceği yerlere dokuları yaktık. Burada yeni dokular iyileşecek. Ondan sonra iki taraftan buradan şöyle, bunlar hep yırtılan mukozal dokular. Mesane gerilirken yırtılıyor. Üst taraflar sağlam. Yan taraflarda böyle yırtılmalar oluyor. Ee, uzun süreli tedaviyle rahatlayacağını umut ediyorum. Şu anda bile çok faydalı olacak bu işlem çünkü büyük bir iltihap odağı temizlendi. Buraları biraz daha temizleyip bitiriyorum.